Selamünaleyküm Merkez TV izleyicileri. Ben 7A'dan İbrahim Gündoğan. Bugün sizlerle birlikte Scratch 2'de nasıl zikirmatik yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Scratch'e giriyorsunuz ve ana ekrandaki kediyi silelim öncelikle. Sağ tıklayıp sile tıklıyoruz. Bundan sonra tarayıcınıza giriyorsunuz. Tarayıcım benim Google, sizin Opera, herhangi bir tarayıcı olabilir. Giriyorsunuz ve Zikirmatik PNG yazıyorsunuz. Ve şu fotoğrafı ben bunu indirdim. Bunu indiriyoruz. Sağ tıklayıp farklı kaydet diyoruz. Resmi farklı kaydet diyoruz. Ve resmi farklı kaydet deyince ben bunu önceden kaydettim. İnecek. Hemen masa üstünüze bakıyorsunuz ve gördüğünüz gibi Zikirmatik burada. Ondan sonra hemen Scratch'e gidiyorsunuz ve burada kuklayı bilgisayarından seç bölümüne tıklıyoruz. Ondan sonra burada Zikirmatik JPEG gözükecektir masa üstündeki. Hemen tıklayıp aç'a tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Zikirmatik ekranımıza geldi. Şimdi öncelikle biz bunlar için kuklalar ayarlamamız lazım. Burada yeni kuklayı çiz. Kendimiz çizeceğiz. Buna tıklıyoruz. Ve bundan sonra buradaki elips yani çembere tıklıyoruz. Ve bunun için dolu olduğuna dikkat edin arkadaşlar. İçi boş olandan değil, içi dolu olandan seçmemiz lazım. Ben önce rengimi seçiyorum. Bu tam count yazısının ortasındaki rengi seçiyorum. Ve içi dolu olanı seçiyorum. Hemen bir tane daire çiziyoruz tam bu count yazısının boyutunda. Ve gördüğünüz gibi ana ekrana geldi. Tam büyük olmadıysa burada gördüğünüz büyüt yazısına tıklayıp buradan üzerine basarak tıklayabilirsiniz. Eğer bırakmak istiyorsanız o resminin üzerinden çekin elinizi. Count yazısının üzerine koydum gördüğünüz gibi kukla 1'i. Bundan sonra reset bölümüne giriyorsunuz. Reset bölümü için bir kukla oluşturacağız. Farkındaysanız arkadaşlar şu an üzerine tıklayınca falan hiçbir şey yok. Şimdi biz kod yazarak olan kısmı yapacağız. Hemen bir tane daha kukla çiziyoruz. Ve bundan sonra bir tane daha elips çember yapıp bunu da turuncu yapıyorum. Çünkü reset bölümündeki turuncu. İstediğiniz rengi de yapabilirsiniz. Küçük bir tane daire yapıyorum. Bundan sonra o resetin altına koyuyorum bunu. Şimdi gördüğünüz üzere yaptık. Artık tasarım falan hazır. Diziler bölümüne giriyoruz. Ama bunları yapmanız lazım. Yapmazsanız ne olur? Yapmazsanız üzerine tıklanacak bir şey kalmaz. Mesela şimdi burada bir değişken oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi değişken adı diyor. Biz bunu count yapacağız. Çünkü burada üzerine basınca miktar demek count. Artacak burası. Count yazıyoruz.
Gördüğünüz üzere buraya bir tane count yazısı geliyor. Bunu ortaya koyuyoruz. İki kez üst üste tıklıyoruz arkadaşlar. Ne olacak? İki kez üst üste tıklayınca buradaki değişkenimiz büyüyecek. Şimdi biz bu reset bölümü için ne diyoruz? Eğer hemen olaylar bölümüne gelip bu kukla tıklanınca veri count 0 olsun. Bundan sonra hemen bu kadar arkadaşlar. Bu bitti. En sonunda göstereceğim. Şimdi count bölümüne giriyoruz. Bakın sakın unutmayın, reset'i turuncuya, count'u mavi yapacağız. O dikkat edin, yoksa yerleri değişir. Şimdi bundan sonra olaylar bölümünden bu kukla tıklanınca hemen veriyi bir arttır. Bir arttır yapıyoruz bunu. Ve gördüğünüz gibi şu an bitti. Count'a tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi kendi kendine artıyor. Üzerine her tıkladığımızda sol tıkla artacaktır. Bu kukla tıklanınca dedik çünkü. Gördüğünüz gibi artıyor. Reset bölümüne tıklayınca ise 0 olacak. Gördüğünüz gibi 0 oldu. Bu şekilde dualarınızı edebilirsiniz. Siz de dijital olarak bir tane zikirmatik yapmış olacaksınız bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalımıza da abone olabilirsiniz, Merkez TV kanalına. Görüşmek üzere. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.